Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight Mobile oynuyoruz. Şimdi hemen oyunumuza geçelim ama öncelikle bir dizilimi yapalım. Elimize ne alalım, ne alalım? Görevler. Yok et, bir palet kır. Ölümcül saklambaç, 4 kurban alıyoruz. Kendine başka bir kurban. İki kurban kancadan kurtar. Buraya bakalım. Tamam. Haftalığa bakalım. Derin temizliği. 10 adet totem temizliğe. Çelikten sınırlar. 25 beceri denemesi başarılı ol. Daha adam olarak 10 palet kır. Ya bir şeyler yaparız. Şimdi önce hazırlık bölümüne. Elimize ne alalım? Fener mi alsam acaba? Bir katil kaybettiğinde etrafı kontrol edilen seçen bir el feneri sürpriz. 8 saniye kullanıma sahiptir. İyi bir kurban saatlerine sahip taşıyabilir el feneri. Neyse biz medkit alalım. Medkitimizi alalım. Bunu güçlendirebiliyor muyuz? Yok. Güçlendirebiliyoruz. Tamam. Elimize adak seçelim. Bir sonrakine kurban kancaları arasında mesafe biraz arttırır. Bu mücadele tüm oyuncular bütün katilleri %100 ilave kan puanı kazanıyor. Haritada katil bırakısı varsa içinde kapak olma ihtimali olan okuyamadım. Haritada katil bırakısı varsa içinde kapak olma ihtimali olağanüstü düzeyde artar. Haritada bir ana bina varsa içinde kapak olma işte düzeyde artar. Ben kan puanı kasmak istiyorum. O yüzden kan puanı seçiyorum. Şimdi özelliklerimiz. Hafif ve yumuşak adımlarda koştuğun için izini silmek daha zor. Çiziklerin normalde bir saniyeden daha az kalır. Kancalarda kurtulmak için etkili bir yöntem geliştirdim. Kancadayken en fazla 3 ilave kaçış tedbirisi sağlar. Kancadan kaçış serbestinin başarılı olma %3. Buna gerek yok. Onu değiştiririz. Tehlikeyi sezmek uzmansın, katilin olduğu yöne 45 derece koni şeklinde bir açıyla 36 metre baktığında ses uyarısı alırsın. Ön ses her etkinleştiğinde 30 saniye bekleme süresine girer. Tamam. Burası kişinin havai okuma becerisini arttırır. Bir jeneratör tamir edildiğinde katilin hanesi sana 5 saniyeliğine görünür. Son jeneratörü de tamir ettiğinde katilin hanesi sana 7 saniye. Tamam.
Şunu değiştirecektik. Buraya ne takalım, ne var bizde? Ne var, ne var, ne var, ne var? Ne? Birini geride bırakma söz konusu bile değil. En az bir çıkış kapısı açıldığında bu etkiler kalır. Diğer kurbanları iyileştirmek veya kancadan kurtarmak fazladan 150 kan puanı kazandırır. Diğer kurbanları iyileştirmek veya kancadan kurtarırken %30 ilave eylem hızı kazanır. Diğer kurbanların hareketleri sana görünür. Yok, bu değil. Yoğun stres altındayken performans inanılmaz artıyor. Yaralıyken gerçekleştirdiğin tamir iyileştirme stres eylemleri çok başarılı beceri denemesi alanı %10 büyüyor. Ne bakayım? Depar kalktığında en fazla 3 saniye normal koşma hızını daha hızlı koşmaya başlarsın. 60 saniye bütün durum etkisini 20 defa bir kişi. Tamam. Bunu bir takalım. Öncelikle söyleyeyim. Bu bir korku oyunu arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra oyunda kostüm seçeneği var. Böyle kostümler. Başınızdakini, üstünüzdekini falan değiştirebiliyorsunuz. Böyle. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Bunlar katiller arkadaşlar. Burada bir ton katil var. Gördüğünüz gibi. Bu da yeni gelen katil. O yüzden bunun kostüm seçeneği yok yine. Önceden söyleyeyim. Burada da insanlar var aynı şekilde. Mesela bu yeni gelen insan. O yüzden bunun da kostüm seçeneği yok. O yüzden bu kıyafetle kalıyor. Öyle yani. Öyle insan var. İnsanlarda en çok beğendiğim kız karakter insan bu. Tamam. Şimdi oyun arayalım. Oyun arayalım şimdi. Evet. Çok güzel. Hızlıca oyun bulduk. Oo, bir şey almış. Neydi adını unuttum. 3 tane medkit, bir tane harita mıydı, neydi? Bir şey var. Ondan almış. Tamam, güzel.
Her 3 kişi adak koymuş. İyi, güzel. Benimle birlikte 3 kişi adak koymuş. Burada da yeni başladınız. Küçük küçük tiyolar veriyor. Tabii ben de yeni başladım ama. Mesela katil nöbet tutuyorsa, katil başka bir kurbanın başında bekliyorsa heyecanlanma. Güvenli bir şekilde kurbanı kurtarmak için yaklaşamıyorsan jeneratörleri olabildiğince hızlı tamir etmeye çalış. Başında nöbet tutan bir kurbanı kurtarmaya çalışarak kancaya kurban olma. Mesela böyle adam kancaya asıldığında adamın başında bekliyorsa katil, direkt hızlıca jeneratörleri yap, kaç diyor yani kısaca. Başkaları interneti falan kötü mü acaba? Çok yavaş ilerliyor çünkü. Çok yavaş ilerliyor dedim. Oyun pat pat ilerledi valla. Nasıl Google Play üzerinden indirimini göstereceğim arkadaşlar. Ama her telefona uymuyor. Ben de kardeşimin tabletinde oynuyorum yine. Evet. En önemlisi katil. Nerede? Katil ne oldu? Dur ben ayarları yapayım. Ayarlı yapmış. İnşallah ayarlı yaparken. Kontroller biraz daha kısalım şunu. Biraz az bir şey daha kısalım. Aha. Eyvah. Abi çok kötü ya. Bir kere öldürmüyor ki. Abi ya. Şimdi biraz daha kısayım. Sıkıyor şu. Şu katil. Şöyle bir kısalım. Katil de kısalım. Bu iyidir herhalde. Bu iyidir. Ama şey.
Hadi birisi gelsin kurtarsın beni. Aa, bir daha yalan. Arkadaşlar bu katil çok kötü ya. Hiç öldürmüyor ki. Bu katil hiç öldürmüyor. Hadi dostum gel kurtar beni. Hani iyileştir beni bir de. Benim vardır. Ay, katilin sesini duydum. Burada kendimi iyileştirmem lazım. Şöyle bir kendimi. Aa, bir denk getiremedim. Katil yakınlarda. Evet, kendimi iyileştirdim etkisi sayesinde. Katil buralarda bir yerde yakında olabilir. Aha, jeneratör yapıldı. Katil orada. Gördüm. Aha, yakınlarda. Eyvah. Katilin sesini duydum. Geliyorum peşinden ya. Katil geliyorsa takibini deneyeceğim. Katile. Aha, katil orada. Gel katil. Gel. Katili bulursam çok güzel olur. Hani. Şöyle iki jeneratör kaldı.
Yakında. Neyse biz oyalanmayalım. Gidelim. Arkamda. Beni kovalıyor. Yok, beni görmemiş. Çok güzel. İki jeneratör kaldı. Onları yaptıktan sonra çıkış kapısını bulup yapmamız gerekiyor. Abi ses yap. Ses yaptım. Adam. Katil buraya gelecek büyük ihtimalle. Ben saklanayım. Şöyle gidelim. Bir kişi öldü. Üçümüz kaldık. Yıkabiliyor. Tamam. Çalışıyor. Aa. Katil. Katil burada bir yerde. Tamir edelim. Abi patlatmayalım. Hadi yaparız. Bence katil gelmeden yapabiliriz. Zaten yakınsa kesin ya. Abi denk getiremem ya. Abi çok az kalmış.
Kapak ortaya çıktı. Kanki çekil. Kapak ortaya çıkmış. Bir tane jeneratör kırın. Onu da yaptıktan sonra kapıları bulmak gerekiyor. Sonra da kapıları açacağız. Bak. Yani, abi. Ananı sikeyim, arkadan gelmiş ya. Görünmez olup arkamdan gelmiş. Arkadaşlar, bu katil çok güçlü ya. Görünmez olabiliyor, ışınlanabiliyor. Bayağı güçlü bir katil yani. Yani bayağı sıkıntılı. Abi öleceğim. Kanki gel beni kurtar lütfen. Beni kurtarın abi. Benim bu oyunda kaçmam lazım. Gelin beni kurtarın hadi. Bak hala vuruyor ya. Arkadaşlar, basmayı bırakırsam öleceğim. Bir jeneratör kaldı zaten. O yüzden kaçmam gerekiyor. Beni kurtarmaları lazım. Yani kaçmak istiyorum. Hadi katil git. Abi öldüm ya. Çok güzel oyundu ama öldük ya. Arkadaşlar, oyun çok güzel. Sizlere de tavsiye ederim. Bence siz de bir indir bakın diyorum. Katil 15.000 puan kasmış. Hiçbir şey takmamış.
Ondan sonra ben 5000 puan kasmışım zaten. O kadar jeneratör falan bir şey yapmadım için az kasmışım. Ha, bu arada öldüğünüz zaman, maçı kaybettiğiniz zaman, yani öldüğünüz zaman kaçamazsınız. Kaçamazsınız katilden. Elinizdekiler gidiyor. Yani can paketi falan gidiyor. İzleyelim bakalım. Başka bir yer var. Bunu alalım. Tamam, neyse ayrı. Ayrı. Seviye atladık. Çok güzel. Çok güzel oldu. Seviye de atladık. Şöyle bir gelelim. Kamp alanı kastı. Çetin materyallerden Toybox. Bundan bende az var. O yüzden bir tane bundan alalım. Yok, yakıldığında ama yakılmayan. Bunu ihtimal almıştım. Şunu bir alalım. Karışık biraz bombası. Bazı malzemeler. Hayat kurtarma sağlıyor. Klasik El feneri almak. Zor çıkabiliyor. Kampanya gelirse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Katiller de böyle. Yani katil pek oynamıyorum ama yani katilde de aynı şekilde kostüm seçeneği var. Oyun parasıyla böyle güzel katiller alabiliyorsun. Şu sarı olan, bende 40 tane olan, gerçek parayla alınıyor. Ben bunu takacağım. Bunu takacağım. Bunu takak. Bakın mesela oyunun en güçlü katillerinden biri bu. Bayağı güçlü. Tek atmaya falan geçirdi. Güzel bir katil. Çok bağlı. Ondan sonra burada bir tane daha katilimiz var. Bakın böyle bir katil.
Sonra burada birçoğunu tanıyorsunuz zaten. Ne bileyim burada neydi adı bunun? Ghost var. Ha, o katil bu arkadaşlar. Temin maçtaki katil bu. Tek atmaya geçebiliyor. Işınlanabiliyor falan. Bayağı. Sonra bu kart bayağı, bayağı güçlü bir şey. Burada kapan falan koyuyor. Tavşan var. Tavşan balta fırlatıyor. Ondan sonra burada bir doktor katilimiz var. Bu da elektrik falan veriyor. Bayağı tehlikeli. Burada Michael var. Burada bir Michael'ımız var. İnsanlar da şu GTA 5'teki Michael'a çok benzemiyor ama ya. Suratı falan. Şu resme bir bakın. Bence çok benziyor. Şöyle güzel karakterler var. Değişik değişik şeyler var. 17'ye düşmüşüz. Güzel. Bir de gerçek para alım yerini göstereyim. Göstereceğim birazdan. Az bekleyin. Bakın mesela 6 TL'ye 400 oyun parası alıyorsunuz. Ama tek seferlik. Normalde 6 TL'ye 200 oyun parası verirken ilk alışta 400 lira veriyor. 400 oyun parası veriyor. 14 TL'ye 500 oyun parası verirken 1000 lira veriyor tek seferlik. Yani bayağı güzel. 280 lira 12.500 oyun parası yerine 25.000 veriyor. Bayağı uygun fiyat tek seferlik için de olsa. Yani bakmanızı tavsiye ederim. Güzel. Burada da oyunun kendi karakterleriyle, oyun yapımcının yönettiği karakterlerle maç yapıyorsunuz. Ama çok güçlü katiller falan geliyor. O yüzden bayağı sıkıntı. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Ha bir de nasıl indirildiğini de göstereyim. Google Play'e giriyor bu. Her telefonu falan inmiyor ama tableti bilmiyorum da her telefon falan inmiyor. Yani hatta direkt ben yazayım. Dead by Daylight Mobile diyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi güncellemek gerekiyormuş. Güncelleriz. Yani güzel bir oyun gördüğünüz gibi. Baya güzel oyun. Ben bunu güncelleyeyim bir yandan.
Bir şeyler silmek. 1080 ya, bunu sil. Bunu ne? <sighs> Bunu sil. Bunu silek. Bunu silek. İbox'u silek. Bunu silmek. Like silmek. Evin onu silek. Yok Go'yu silek. Yok silmek. Şunu silek. Başka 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 başka. Başka sileceğim bir şey var mı ya? Ne silelim ya? Şimdi ne sileyim ki şimdi? Bunu sil. Neyse bunu silek. Sen güncellen. Yani gösterdiğim gibi oyunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Güncellenmiyor. Abi nasıl güncellenmiyor? Neyse sonuna ben bakalım. Şimdi videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Bu videoya güzel bir like atarsınız bence. Ondan sonra videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Devamını istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadardı. Bay bay.